Merhabalar, Ayşe Deniz'in Hobileri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet, yine güzel bir örgü çalışması ile sizlerle birlikteyiz. Herkesin yapabileceği türde kolay dört sıradan oluşan bir modelle geldim arkadaşlar. Şöyle modelin yapımı için elimde bu şekilde BİM'den almış olduğum altın ilmek yazıyordu etiketinde arkadaşlar. Bu şekilde ipim var. Hemen kalınlığını, inceliğini de göstereyim. Şöyle şiş numaralarım ise üç buçuk numara şiş kullanacağım. Sizler ipinizin kalınlığına, inceliğine göre şişler kullanabilirsiniz. Buyurun dilerseniz Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve modelimizin anlatımına geçelim. Evet, şöyle sizlere model gösterecek kadar ilmeklerimi atıyorum. İlmek sayılarımız bu modeli kurabilmemiz için iki ve ikinin katları arkadaşlar, çift sayılardan oluşuyor. Yapacağınız örgünün enine göre ilmeklerinizi iki ve ikinin katlarında, yani çift sayılardan ilmeklerinizi atın. Lastik gerektiren bir model, dilediğiniz lastik örgüyü alt kısmına geçebilirsiniz. Yeleklerde, hırkalarda, kenar bantlarında eklemeyi unutmayın. Hemen şöyle ben ilmeklerimi atıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on yedi, on sekiz, bir ilmek daha attığımız zaman çift ilmek oluyor. Hemen şöyle on sekiz ilmek üzerinden modelimi anlatıyorum. Hemen ilk sıram olduğu için kenar ilmeğimi örerek alıyorum arkadaşlar. Tersinden veya düzünden düz olarak örerek bir diş haroşe elde edeceğim. Bu yapmış olduğum kısım modelime dahil değildir. Modelimiz dört sıradan oluşuyor. Hemen bu sıramı bu şekilde düz örüyorum. Tekrar bir sıra daha düz örgümü örüp hemen ben kamera arkası modelime zemin hazırlayıp geliyorum. Evet, şöyle hemen iki diş haroşe yaptım. Modelin ön yüzü ve birinci sırasından başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir sıra düz örüyoruz modelin ön yüzünde.
Birinci sıra ön yüzde bir sıra düz. İkinci sıra arka yüzde bir sıra ters örüyoruz arkadaşlar. Hemen ikinci sıra arka yüzde bir sıra ters örgü. Evet, bu sıramızı da tamamladık. Şimdi üçüncü sıra ön yüzdeyiz. Burada kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Burada iki tane ilmeğim var. Şöyle bir genişletip içten dışa doğru ikisini bir kesiyorum. Burada ilmek eksiltmiş olduk. Yine aynı şekilde ilmeklerimizi örüyoruz üçüncü sırada. Tekrar şöyle genişletiyorum. İçten dışa doğru ördüm. Tekrar iki ilmeğimi birlikte içten dışa doğru kestim. Tekrar iki ilmeğimi birlikte içten dışa doğru kestim. Modelin üçüncü sırası ön yüzde bu işlemi yapıyoruz. Herkesin yapabileceği türde çok kolay bir model. Hemen son iki ilmeğim var. Son iki ilmeğimi de aynı şekilde örüyorum. Şöyle genişletelim. İçten dışa doğru keselim. Kenar ilmeğimi de ördüm. Modelin arka yüzü dördüncü sırasında. Burada şimdi ilmeklerimizi eksiltmiş olduk. Tekrar ilmekleri yerine koyacağız. Bu dördüncü sıra arka yüzde. Burada kenar ilmeğimi örmeden aldım. Birinci ilmeğimi düz örüyorum. Hemen burada arada bu şekilde ipimiz var arkadaşlar. Buradaki ipimizden bir düz ilmek daha alıyorum. Tekrar sıradaki ilmeğimi düz, aradaki ilmekten bir düz ilmek. Sıradaki ilmeğimi düz, aradaki bu ipimden diyeyim bir ilmek, tekrar bir düz. Tekrar aradan ilmek, bir düz. Aradan ilmek, bir düz. Aradan ilmek, bir düz. Aradan bir ilmek, bir düz.
Sıra sonuna kadar geldik. Burada dikkat etmemiz gereken, burada aradan ilmek almadık arkadaşlar. Hemen şu görmüş olduğunuz kısımdan yine ilmek alıyoruz. Buradan ilmek almazsak ilmeklerimiz eksilmiş oluyor. Tekrar sıradaki ilmeğimi de bu şekilde ördüm. Evet arkadaşlar, modelimizi bir kez kurmuş olduk. Tabii ki modelimiz ilerledikçe kendini gösteriyor. Hemen ikinci örneğimizi nasıl kuracağımıza gelelim. Birinci sırada yapmış olduğumuzun tekrarı. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir sıra düz örüyoruz. Birinci sıra ön yüzde bir sıra düz. Her bir ilmeğimi düz bir şekilde örüyorum. İkinci sıra arka yüzde ilmeklerimizi ters örüyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi aldım ve bir sıra ters örgü. Bir sıra düz, bir sıra ters. Hemen modelimize şekil verme, iki sırada da model kurma. Üçüncü sıra ön yüzde hemen buradaki iki ilmeğimizi içten dışa doğru bir kesim yapıyorum. Tekrar sıradaki ilmeğimi ikisini bir, sıradaki ilmeğimi ikisini bir, sıradaki ilmeğimi ikisini bir, sıradaki ilmeğimi ikisini bir, son iki ilmeğimi de aynı şekilde örüyorum. Kenar ilmeğimi de örerek bitirdim. Hemen modelin arka yüzünde son sırası kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlk ilmeğimi düz, yine aradan ilmek, düz, aradan ilmek, düz, aradan ilmek, düz, Tekrar yine buradan ilmek almayı unutmuyoruz. Kenar ilmeğimi de ördüm. Evet arkadaşlar, modeli iki kez anlatmış oldum. Şöyle modelimizi iki kez kurmuş olduk. Evet, şimdi ben daha önce yapmış olduğum büyük parça üzerinde sizlere modelimi göstereyim. Evet, hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Modelimizin ilerlemiş hali bu şekilde. Gerçekten hoş, yapımı da bir o kadar kolay bir model. Şöyle göstereyim. Çıtı pıtı bir model arkadaşlar. Arka yüzünü de göstereyim. Arka yüzü düz duran, düzgün duran bir model. Alt kısmına bu şekilde lastik uyguladım. Sizler dilediğiniz lastik örgüyü alt kısmına uygulayabilirsiniz. Evet, bu modelden neler yapabiliriz arkadaşlar? Bu modelden bebek yelekleri, bebek hırkaları, atkılar, bereler, yani aklınıza gelebilecek her türlü iki şiş örgü alanında kullanabilirsiniz. Tabii ki yetişkinler için de hırkalar, yelekler yapabilirsiniz. Anne yelekleri yapabilirsiniz. Yeni başlayanlar için kolay ve güzel bir model. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu aşamaya kadar beni izlediyseniz bir beğeni, bir yorum yapmayı lütfen unutmayın. Sosyal medya hesaplarınızdan videolarımı paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Evet, bir diğer videomuzda daha görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.